Allah Hazreti Mehdi'yi ahir zamanda, dinsizlik, imansızlık ve sapkınlığın en şiddetli yaşandığı bir dönemde gönderecektir. Üstad, ahir zamanda ateizm, dinsizlik, şirk ve her türlü sapkınlığın yaygınlaştığı, en şiddetli fitne ve fesat döneminde, Allah'ın, müçtehid, içtihat eden, güncel meselelerle ilgili ve her türlü konuda dinin hükümlerini açıklayan, müceddit, dine sonradan karışmış bidat, uydurma, hurafe ve sapkın anlayışları temizleyerek, dini özüne döndüren, hakim, hükmeden, hüküm veren, Mehdi, hidayete vesile olan, mürşit, insanları irşad eden, eğiten, doğru yolu gösteren, Kutbu Azam, devrinin en büyük manevi makamı sıfatlarına sahip mübarek, nurani bir şahsı göndereceğini, o zatın da Peygamber Efendimizin soyundan olacağını şöyle bildirmektedir. Ahir zamanın en büyük fesadı zamanında, elbette en büyük bir müçtehid, hem en büyük bir müceddit, hem hakim, hem Mehdi, hem mürşit, hem Kutbu Azam olarak, bizzat-ı Nurani'yi, Hazreti Mehdi'yi gönderecek ve o zat da, Ehli Beyt-i Nebevi'den, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin soyundan olacaktır.